Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet, LGS canavarları neredeyiz? LGS giriş 4. dersi, tabii ki de 2. kampın 4. dersi. Yani toplamda aslında 12. derse başlamış bulunuyoruz. Bu videoda sizlere bu derste ne anlatacağım? Kareköklerde bölme işlemini anlatacağım. Artık çarpmayı bitirdik. Bu derste de bölmeyi anlatacağım. Çok farklı mı derseniz aslında çok farklı değil. Çarpma yerine bölme anlatacağız sadece. Hemen başlıyorum şimdi. Bölme işlemi nedir? Bölme işlemini yaparken öncelikle bizim kareköklerimizin biliyorsun bir başında katsayıları olur. Dolayısıyla onları kendi arasında bölüp sonucun katsayısına yazıyorsun. Kök içlerini de yine kendi arasında bölüp köke yazıyorsun. Kökün içine yazıyorsun. Bu kadar. Aslında herkes kendi içinde bölünecek. Kök dışını kök dışıyla, kök içini kök içiyle böleceksin. Dolayısıyla hemen örneğe bakıyorum. Şimdi 12 kök 10, 3 kök 5. Bunları böleceğiz. Nasıl bölüyorum? 12 ile 3'ü önce bir bölüyorum kendi içine. Çünkü bunlar dışarıda olanlar. Dışarıda kalanları kendi içine bölüyorum. Dolayısıyla yok, buna gerek yok. Pardon. Hemen 12'yi 3'e böldüm. 4. Şimdi de kök içlerini bölüyorum. 10'u 5'e böl. Bak ikisi de köklü sayı. Dolayısıyla kök 10 kök 5'e nasıl bölünür? İstersen bunları aynı kök içerisinde yazabilirsin şu şekilde. 10 bölü 5 diye. 10'u 5'e böldüğünde de 2 çıkmaz mı? Ama kök içinde 2 tabii ki de. Dolayısıyla 4 kök 2 diyebiliriz. Ve dedik ve geçiyorum. Şimdi kök 80 bölü kök 10. Şimdi bu gibi büyük sayılarda şunu yapabilirsin. Birincisi, iki sayıyı da çıkartabildiğin kadar, yani şu formata getirebilirsin, çıkartabilirsin. Ama benim tavsiyem önce bir kendi içlerinde sadeleşebiliyorlarsa sadeleştireceksiniz ya da bölünüyorsa direkt böleceksin hatta. Dolayısıyla onu bir şunu şuraya koyalım. <laughs> Dolayısıyla onu bir yapalım. Şimdi 80'i 10'a böleceğim. Bunun için ben bunu tek kökte yazıyorum. Dolayısıyla 80 bölü 10 yapıyorum. Sıfırları attım zaten 80 10'a bölünür biliyorsun. Nedir? Kök içerisinde 8'dir. Şimdi bu cevap doğrudur. Ama şıklarda göremezsiniz. Yani en son mesela tık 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 çözdün çözdün kök 80 bölü 10 geldi ya da sonucu direkt kök 8 buldun. Bunu size böyle yedirmiyorlar. Yedirmezler. LGS amcalar bu şekilde sevmiyor. Nasıl seviyor biliyor musun? En sade haliyle seviyor. Dolayısıyla bulduğunuz köklü sonuçları en sade haline kadar götürüyorsunuz. Mesela ben de şimdi 8'i götüreceğim. Nasıl götüreceğim? Tabii ki de algoritma ile götüreceğim. 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. The end. Kim çıktı? Çiftleşen bir ikimiz var. Onu çıkartabildik. Geri kalan arkadaş içeride kaldı. Yani kök 8 dediğimiz sayı aslında 2 kök 2'ymiş. Hemen devam ediyorum. Şekilde alanı ve kısa kenar uzunluğu verilen dikdörtgenin uzun kenarını soruyor. Şimdi uzun kenarını biliyor musun sen? Bilmiyorsun. Ona bir x'i patlatalım mı? Matematiğin klasiğidir bu. Bilmediğimize her zaman x deriz. Tamam mı? Huyumuz kurusun. Böyle bir alışkanlık edinmişiz. Şimdi <clears throat> Pardon. Alan dediğimiz şey nedir? 12 eşittir. Alan dediğin şey kısayla uzunu çarpmaz mısın? Dolayısıyla kök 3 çarpı x'tir. Şimdi bak, ben kök 3 ile neyi çarparsam 12 yapar diye düşünmek aslında şu demek değil midir? İki tarafı da kök 3'e bölersem aslında 12'yi kök 3'e böldüğümde ben o x sayısını bulmaz mıyım? Bulurum. Bir nevi denklem çözümü gibi düşünebilirsin. 7. sınıfta ufak bir çıtlatmıştık denklemleri sana. O zaman benim derdim şu an 12'yi kök 3'e bölebilmek. Hadi buyur. Tam sayı köklü sayıya nasıl bölünür? Şimdi yaslan arkana ve beni çok dikkatli bir şekilde dinle. Diyeceğim de nereye yaslanıyorsun arkana? Bu sıcakta arkaya yaslanılmaz çünkü terlersiniz, Allah korusun sonra hastalanırsın. Dolayısıyla elinde kalemle önünde benim PDF'leri çıktısını alıyorsun. Beni dikkatli bir şekilde dinliyorsun. Öyle rahata kavuşmak yok. LGS'den sonra o rahata kavuşacağız, yaslanacağız arkamıza, tamam mı? Sıkıntı yapmayın. Bir senemiz daha var. Bekleyelim. Şimdi bunu nasıl böleceğiz? Şöyle böleceğiz. Payda da alt tarafta köklü bir ifade varsa o ifadenin aynısıyla kesri genişleteceğiz. Şişmanlatacağız, tamam mı? Hemen çarpıyorum yani. Önce bir genişletme yapıyorum. Üst tarafta 12 kök 3 oluyor. Çünkü normal bir sayıyla biliyorsun daha önce anlattık. Köklü sayıyı çarpamazsın. 12 kök 3 diye kalacak. Kök 3 ile kök 3 çarparım ama kök 3 kök 3 ne yapar? Kökler birbirini götürür aslında, değil mi? Uzun uzun yine onu anlatmayalım. Bu aslında kök 9'dur. 3 kere 3 9'dur çünkü. Bir önceki ders çarpmayı anlattık. Ama kök 9 dediğin sayı da 3'tür. Bu neden geliyor? Kök 3 ile kök 3 hani çivi çiviyi söküyor demiştik. Dolayısıyla buraya direkt 3'ü patlatabilirim. Ve geldim final. Finalde köksüzle köksüzü bölüyorum. Artık bölmeye geçtim. 4 çıkıyor. Köklü arkadaş tek başına. Dolayısıyla onu aynen yazıyorum. Neymiş cevabımız? 4 kök 3. Yani bu arkadaşın uzun kenarı 4 kök 3'müş. Bana da onu soruyordu zaten. Geçtim. 15 kök 3 sayısını hangi sayıyla çarparsam 90 olur. Bu tarz soruları çok fazla göreceğiz. Çok fazla da kullanacağız. Haberiniz olsun, tamam mı? Dolayısıyla şuna bir x diyelim. Hangi sayı diyor ya? Hangi sayı? X. Sonuç 90 olacak. Peki bunu nasıl kotaracağız? Nasıl göreceğiz onu? İki tarafı da neye bölüyorum? Tabii ki de x'i yalnız bırakabilmek için 15 kök 3'e bölüyorum ve bunlar cart diye gidiyor. Tamam mı? Yani hem sayı hem kök her şey gidiyor orada. Sol tarafta sadece x kalıyor. Sağ tarafta 90 bölü 15 kök 3 kalıyor. Önce bir yazayım.
Şimdi hepiniz görmüşsünüzdür şurada hatta şu an çılgınlar gibi bağırıyorsunuz ekranın karşısında. Hocam sadeleştir, sadeleştir, 90 15'e bölünür falan, delirdiniz, farkındayım. Ben de sadeleştiriyorum. 15'e direkt bölünür. Kaç çıkar şimdi, hata yapmayalım. 6 kere. 6 kere var. Dolayısıyla bu arkadaş 6 bölü kök 3'tür aslında. Peki LGS amcalar bunu seviyor mu? Sevmiyorlar. Ve senden ne istiyorlar biliyor musun? Bana payda da kök bırakma. Payda da kök olmasın arkadaşlar. Alt tarafta köklü sayı istemiyorlar, sevmiyorlar. Öyle bir dertleri var. Bizim de öyle bir derdimiz olacak bu yüzden. Ve ne yapacağız? Hani buna eşleniğiyle çarpmak da diyebiliriz. Öyle diyorlar. Dolayısıyla kök 3'ü yine kök 3 ile çarpacağız ki çivi çiviyi söksün. Oradaki kökten kurtulalım. Üst taraf 6 kök 3. Alt taraf kök 3 kök 3. Çivi çiviyi söktü 3. Cart curt 6 3'e bölünür. 2 kök 3 kalır. Tamam. Mevzumuz tam olarak bu kadar. İşte 15 kök 3'ü 2 kök 3 ile çarparsan 90'a ulaşabiliyormuşsun. Nereye geldim? Partikül soruya geldim. Şimdi kitaptan beni takip edenler sayfa 54'e gidiyorlar. Test 19'da 4. soruyu çözüyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz. Marangoz Hüseyin Usta. Elindeki kök 405 metre uzunluğundaki bir kalası kök 5 kök 5 bölüyormuş. Bununla uğraşmış mıdır gerçekten? Yani o uzunluğu ölçüp kök 405 demiş midir? Bunlar soru işareti kafamızda kalmaya devam edecek. Ama biz haddimiz değil Hüseyin Usta'nın yaptığı işle sorgulamak, tamam mı? Hüseyin Usta yapıyorsa ne yapıyorsa doğrudur. Esnaf candır. Her bir kesim işlemi kök 2 dakika sürdüğüne göre kalasın tamamını kaç saniyede parçalar, keser, tamam. Nereden başlayalım? Öncelikle kaç parça var? Yani kök 405'i kök 5 kök 5 kök 5 parçalarsam kaç tane parça elde ederim? Nasıl bulursun? Tabii ki de bölerek bulursun. Yani bunda bakın şöyle bir şey, hastalık var. Yani köklü sayı görünce böyle ilk defa da öğreniyorsun ya. Böyle bir ya ne yapacağız? Burada köklüler var. İşte kafam karışıyor. Köklü sayı boş versen o işleri ya. Bak sana soru şunu soruyor. Mesela atıyorum 100 metrelik kalas var. 20 metrelik parçaları böleceksin. Kaç parça çıkar? Bu kadar. Sorun bu. Sayılar seni geriyorsa, köklü sayı filan, daha ilerleyen zamanlarda daha iğrenç sayılarla da karşılaşacağız. Bunlar seni geriyorsa hemen basit sayılarla kendine örnek ver. Mesela 100 metre uzunluğunda kalas olsa 20 metrelik parçalar, 20, 20, 20 kaç parça? 5 parça der geçersin değil mi? Bu kadar basit bir ilkokul sorusudur bu. Köklü verince kafamız karışmasın, tamam. Bak uyarımı yaptım. 405'i 5'e bölersek 81 mi çıkıyor? 81 ama tabii ki de kök içinde çıkıyor. Kök 81'i sen tanıyorsun. 9 değil mi? O yüzden ne diyorsun? 9 parça oluşur diyorsun. Şimdi 9 parça da kaç daha doğrusu kaç kesim yaparak buna erişiriz? Sana şimdi çok güzel bir şey öğreteceğim. Kaç parmağımız var? 5. Yani bunu çok vahşi bir yöntemle anlatacağım ama kusuruma bakmayın. Bu 5 parmağı ayırmaya kalksak kaç kesim işlemi gerekecek? 1, 2, 3, 4. 4 kesimle 5 parmağı ayırabiliyoruz. Yani aslında parça sayısının bir eksiği kadar kesim işlemi sürer. Tamam mı? Dolayısıyla 8 kesim yapacağım ve kök 2 dakika sürecekmiş. O zaman 8 çarpı kök 2'den 8 kök 2 cevabına gitmeye meylediyorsunuz. Etmeyin. Çünkü saniye olarak sormuşuz. Bu yüzden de bu dakika cinsinden bulduğun, yani 8 kesim yapmam gerekiyor. İşte her bir kesim kök 2 dakika. O zaman bu ikisini çarparsam normalde 8 kök 2 dakika sürer. Ama bunu ben saniyeye çevireceğim. Saniyeye çevirmek için de ne yapacağım? Ne yapacağım? 60 ile çarpacağım tabii ki de. Yani şöyle düşün. 8 dakika kaç saniyedir gibi düşün. Ne yaparsın? 60 ile çarparsın, değil mi? Dolayısıyla 8 ile 60'ı çarparsak, bakın çarpma da anlatmıştık bunu geçen ders. Köksüzle köksüzü çarpacağız. Köklüyle köklü. Köklü köklü yok. Kök kalacak. Yani o kök 2 burada kalacak. Ben sadece köksüzleri çarpacağım. 6 kere 8 48. Yani 480 kök 2 saniye. Dolayısıyla bu da bizi C şıkkına götürecek. Tamam. Bu tarz cinlikler, hinlikler yapılıyor. Dikkat edin. Yani sana ne cinsten veriyor, ne cinsten soruyor. Bunlar bizim için önemli dedim ve haşırttı Blackboard ne yapıyoruz? Ödev. Homework veriyoruz. Homework'ümüz sayfa 52, 53, 54, 55. Bunu yapıyorsun. Diğer ders videonun altına gelip yazıyorsun. Ben de sana yıldızlı pekiyi veriyorum ve hedeflerine bir adım daha ulaştın diyorum. Bence ikincisi daha önemli. Bir sonraki videoda görüşünceye dek, bir sonraki derste görüşünceye dek hazırlıklı gelin bakalım. Kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.